Merhaba arkadaşlar. Bugün Temel Seviye Satranç Kursu'nun 3. ünitesine geçiyoruz. Bu ünitede satranç taşlarının isimleri, dizilişleri, puanları ve hareketlerini göreceğiz. Yani satranç taşlarını daha yakından tanıyacağız. Bu üniteyi tek bir video olarak çekmeyeceğim. Birkaç kısımdan oluşacak. Şimdi öncelikle satranç oyunu bir savaşa benzetilir ve bu oyunun kurallarını Avrupalılar yazılı hale getirdiği için kendi savaşlarında kullandıkları karakterleri satranç taşlarına isim olarak vermişler. Mesela bir savaşta yaya askerler vardır. Yaya askerlere biz piyon diyoruz. Yani İngilizce'de pawn. Piyonlar, beyazın 8 adet piyonu, siyahın da 8 adet piyonu vardır. Zaten beyaz taşlar da siyah taşlar da oyun başlangıcında eşit taşlara sahiptir. Yani beyazlarda kaç tane varsa siyahlarda da o kadar vardır. Beyazın piyonları ikinci yatayda bulunur. Siyahın piyonları ise 7. yatayda bulunur. Daha sonra yine savaşlarda kullanılan kaleler, surlar vardır. Bunlara İngilizce'de rock deniyor. Biz kale diyoruz. Kaleler yine beyazın 2 tane, dolayısıyla siyahın da 2 tane bulunur. Bunlar satranç tahtasının tam köşelerinde bulunurlar. Beyazın kaleleri A1 ve H1 karesinde, siyahın kaleleri ise A8 ve H8 karesinde bulunur. Daha sonra yine Avrupalılar savaşlarında şövalyeleri kullanır ama bizde şövalye yok. Bizim savaşlarımızda atlar var, filler var. O yüzden, yani geçmiş savaşlardan bahsediyorum. Onlar şövalye demişler, yani knight demişler. Biz bunlara at demişiz. Yine beyazın 2 adet atı vardır. Siyahın da 2 adet atı vardır. Atlar ise B1 ve G1 karesinde beyazın atları, yine B8 ve G8 karesinde siyahın atları bulunur. Yani kalenin hemen yan tarafında. Şimdi Avrupalılar savaşlarında din adamlarını kullanırlar. Buna bishop diyorlar. Yani Türkçe'de rahip, papaz, piskopos gibi düşünebilirsiniz. Hani bazı eski filmleri izlerseniz din adamları savaşa gidip ordularını kutsarlar. Şimdi bizim savaşlarımızda din adamlarının hani böyle bir rolü yok. Yani biz buna imam diyemeyiz tabii ki, komik olur. Bizim savaşlarımızda neler kullanılıyor? Mesela Timur'un filleri vardı. Zaten eski Türklerde atlar çok kullanılıyor. O yüzden biz buna piskopos, bishop ya da rahip diyemeyeceğimiz için fil dedik.
Filler yine oyun başlangıcında 2 adet bulunuyor. Yine rakibinde 2 adet ve C1 karesi ve F1 karesinde beyazın filleri, C8 ve F8 karesinde ise siyahın filleri bulunuyor. Şimdi yine Avrupalılar savaşlarında etkin olan karakterler King ve Queen, yani kral ve kraliçe. King ve Queen. Şimdi bizde ne var? Padişah ve vezir var. O yüzden biz bunlara şah ve vezir demişiz. Peki bunlardan hangisi şah, hangisi vezir ve bunları nasıl yerleştireceğiz? Şah olan bu şu an gördüğünüz ekran satranç oyununun sanal hali. Yani gerçekte satranç tahtasının üzerinde taşlar böyle görünmüyor tabii ki. Onları da göstereceğim. Ama sanal olarak, yani bilgisayar ortamında bu oyunu oynadığınız zaman satranç taşları bu şekilde görünüyorlar. Bu şekilde görünen satranç taşları içerisinde şah bu şekilde biraz daha tombul olarak çizilmiş. Bu şah. Vezir ise biraz daha böyle sanki kafasına bir taç takmış gibi böyle dikenli dikenli gösteriliyor. Aynı zamanda kral ve kraliçe dedik. Adı üstünde kral erkek, kraliçe kadın. O yüzden kadın biraz süslü gibi düşünebilirsiniz. Böyle kafasına taç takmış, süslenmiş gibi düşünebilirsiniz. Erkek ise biraz daha sade. Ya da erkeği şişman olarak da düşünebilirsiniz. Yani önemli olan nasıl aklınızda iyi kalacağı. Şimdi biz bunları nasıl yerleştireceğiz? Satranç tahtasında vezir ve şah nasıl yerleştirilir? Şimdi basit olarak şöyle söylenebilir. Vezir, beyaz vezir D1 karesinde kendi renginde, şah ise yan tarafında. Siyah vezir D8 karesinde ve kendi renginde, şah ise yan tarafında. Şimdi bu şekilde söylendiği zaman akılda kalmıyor. Bu şekilde söylendiği zaman biraz ezber oluyor. Ben şöyle söylemeyi tercih ediyorum. Ne dedik? Kral ve kraliçe. Kraliçe vezirdi. Kral ise şahtı. Şimdi kraliçe bir kadın. Kadın beyaz renkte ve beyaz kareye gitmek istiyor. Şimdi erkek buna karşı çıkabilir mi? Erkek tabii ki centilmen olmak zorunda. O yüzden ya da kadın inatçı olmak zorunda. Kadın kendi renginde olmayı istemiş. O yüzden beyaz vezir beyaza gitmiş. Şah da tabii ki sen nasıl istiyorsan öyle olsun demiş ve yanına gelmiş. Aynı şekilde siyah vezir de siyah kareye gitmek istemiş. Siyah şah da sen nasıl istersen öyle olsun demiş ve yan tarafına gelmiş. Şimdi çok önemli bir şey var. Satranç tahtasında tüm taşlar karşılıklı olarak birbirini görür. Yani vezirle Vezirle rakip vezir eğer birbirini görmüyorsa, bunlar farklı olarak koyulmuşsa satranç tahtası yanlış dizilmiş demektir. Bakın vezirler karşılıklı, şahlar karşılıklı, diğer taşların hepsi karşılıklı. Bir de çok önemli başka bir durum. Biz bundan önceki derslerimizde satranç tahtasının doğru konumundan konuşmuştuk. Ne demiştik? Sol alttaki kare siyah renkli olmak zorunda. A1 karesi siyah renkte olmak zorunda. Aynı şekilde siyah açısından bakarsak siyahın solundaki kare de siyah olmak zorunda. Eğer bu kare beyaz olsaydı her şey değişirdi. Taşların dizilişleri değişirdi. Yani şöyle düşünün. Burası beyaz, burası siyah, burası beyaz, burası siyah, burası beyaz olsa şahla vezirin yeri değişmiş olurdu. Dolayısıyla bu tahta yanlış olurdu ve böyle bir tahtada satranç maçı oynanamazdı. Tabi bir turnuvada oynanamazdı. Yani herhangi iki insan tahta yanlış olsa bile satranç maçı yapabilirler ama bir turnuvada bunlara çok dikkat edilir. Yanlış bir tahtada satranç maçı asla yaptırılmaz. Çünkü tahta yanlışsa şah ve vezirin yeri de değişmiş olur ve komple yanlış bir oyun oynanmış olur. Şimdi bu taşların sanal hallerini gördük. Gerçekte elimizdeki satranç takımlarında bu taşlar nasıl görünüyorlar? Bir iki tane görsel indirdim. Onlara bakalım. Gerçekte elimizdeki satranç tahtasında satranç taşları bu şekilde görünüyor. Gördüğünüz gibi İngilizceleri de altlarında yazıyor. Pion, pawn. Daha sonra kaleyi konuşmuştuk. Rook. Atı konuşmuştuk. Şövalye yani knight. Fil din adamıydı. Bishop. Şimdi bu filin şuradaki çizgisi neyi simgeliyor biliyor musunuz? Yani din adamının buradaki çizgisi. Şimdi yine eski filmleri izlediyseniz bir papazın bir omzundan beline doğru bir şerit iner. Kırmızı bir şerit. Aslında buradaki çizgi onu simgeliyor. Daha sonra queen yani vezir, kadın. Şah, king, bu da erkek. Şimdi elimizdeki satranç takımlarında vezir ve şahı birbirinden nasıl ayıracağız? Burası çok önemli. Yani sanal bir satranç tahtasında şu dikenli olanın vezir, biraz daha tombul gibi olanın şah olduğunu söylemiştik. Ama gerçek bir satranç takımında, yani somut olarak elle dokunabildiğimiz bir satranç takımında nasıl ayırt edeceğiz? Öncelikle en temel fark, bir düğün fotoğrafı düşünün. Hani fotoğrafçıların camında asılı olanlardan. Genelde nedir? Damat gelinden biraz daha uzun boyludur. Yani erkek kadından birazcık daha uzun boyludur. Aynı şekilde şah erkek ve vezir kadın olduğu için satranç tahtalarında, satranç taşlarında şah biraz daha uzun boylu yapılır. Vezir biraz daha kısa yapılır. Daha sonra farklı bir ayırt etme yöntemi, şahın üstünde bir artı işareti ya da buna benzer bir süs olur. Vezirde ise sanki bir taç takıyormuş gibi şöyle kenarında dikenli dikenli simgeler olur. Yani vezir aslında biraz daha süslü olur. Şah ise tepesinde bir artı işareti ya da şuna benzer bir işaret olur. Başka ayırt etme yöntemlerinden bir tanesi de şah gördüğünüz gibi biraz daha kaba, yani biraz daha kalın yapılmış. Vezir ise biraz daha süslü, biraz daha narin yapılmış. Yine erkek ve kadın olarak düşündüğünüzde erkek biraz daha kaba diye düşünebilirsiniz. Kadın ise biraz daha narin olarak düşünebilirsiniz. Şimdi şah ve veziri ayırt etme yöntemlerini kısaca tekrar ediyorum. Şah biraz daha uzun boylu olur. Şahın tepesinde bir artı işareti ya da şöyle bir süs olur. Vezirde ise dikenli gibi, sanki bir taç takmış gibi olur. Ve vezir biraz daha ince, daha narin, şah ise biraz daha kaba olur. Şimdi satranç taşları ile ilgili başka bir görsele geçiyorum. Burada ise yine taşların isimleri ve taşların puanları verilmiş. Şimdi bu puanlar ne işe yarıyor? Satranç oyunu sırasında belli bir puan mı alıyoruz? Hayır, öyle bir şey yok. Sadece bu taşların hareket etme kabiliyetlerine göre belirli puanlar verilmiş. Mesela piyona 1 puan verilmiş. Kale 5 puan, at ve fil 3'er puan. Yani küçükten büyüğe sayalım. Piyon 1 puan, at ve fil 3'er puan. Yani fil 3 puan, at 3 puan. Kale 5 puan, vezir 9 puan, şah ise sınırsız. Yani şahın bir puanı yok. Çünkü zaten oyundaki en değerli, en önemli taşımız şah. Ne demiştik? Şah oyunda bizi simgeliyor. Eğer rakip bizim şahımızı etkisiz hale getirirse, bunun adına mat diyorduk, henüz işlemedik. Bizim şahımızı etkisiz hale getirebilirse oyunu kazanıyor. Biz de aynı şekilde rakip şahı etkisiz hale getirebilirsek oyunu biz kazanıyoruz. O yüzden şah en değerli taş olduğu için buna bir puan verilmemiş. Zaten maksimum puanda. Aynı şekilde bir ülkenin kralı ele geçirilirse eğer savaş bitmiş olur. Bu şekilde de düşünebilirsiniz.
Dediğim gibi burada gösterilen puanlar satranç oyunu sırasında bir puan aldığınızı göstermiyor. Yani ben rakibin kalesini aldım, o yüzden 5 puan aldım diye bir şey yok. Sadece bu taşların hareket edebilme kabiliyetlerine göre belirli bir güç göstermesi için bir puan verilmiş. Yani buradan şunu söyleyebiliriz. Bir at piyondan daha üstündür. Ya da bir fil piyondan daha üstündür. Kale ise attan üstündür. Bunu söyleyebiliriz. Ama öyle oyunlar var ki bir at kaleden daha üstün hale gelebilir. Kale hiçbir yere kıpırdayamıyordur. Yani oyun alanı kısıtlanmıştır. At ise her şeyi kontrol edebiliyor. Her şeyi kontrol edebiliyordur. Daha fazla kareye oynayabiliyordur. O yüzden o oyun özelinde at daha değerli olabilir. Ama oyunun başlangıcında bir kale attan daha değerlidir. Evet, bugün anlatacaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.